Tamam oğlum, çıkaracağım çıkaracağım. Yaramaz yaramaz. Arkadaşlar tam 3 gündür kayıp. Ayın 20'sinden bu yana öğlen 2'de en son kameralardan kayboluyor. Meğerse buraya giriyor. Kimse de bana haber vermiyor. Bakın ev şurası. Şuradan şuraya bir Allah'ın kulu demiyor ki ya arkadaş sen kedi besliyorsun. En azından şu adama bir söyleyelim de gelip çıkarsın. Okulun görevlisi geldi arkadaşlar. Şimdi açacağız kapıyı. Gündüz öğrenciler olduğu için ürküyor ya, kaçıyor.
Beni çekme ama.
Şimdi çıkardık çıkardık. Abla sana zahmet ver ben açayım.
Beni çekme abi.
Yo seni çekmiyorum. Sana zahmet ben açayım ki senden kaçmasın.
Tamam dur. Beni çekme. Ben sana vereyim.
3 gündür ben kafayı yiyeceğim. Bu kedi kayıp. En sevdiğim kedi bir de çok yaramaz. Ya o öğrencilerden biri demedi mi ya şuradan bir seslensin. Kardeş gel burada kedi var çıkaralım.
O kadar akılları o kadar çalışıyor değil mi abi?
Gel yaban gel.
Sana doğru çek.
Gel yaban gel. Yaban gel. Yaban gel. Yaban yaban yaban.
Ben çekeyim.
Gel yaban gel. Gel oğlum gel, korkma korkma. Yaban yaban yaban. Gel. Lan gelsene. Gel oğlum gel. Tamam gel hadi gel gel. Geri zekalı geri zekalı.
Ama 3 gündür burada o kedi. Biz 3 gündür onu çıkarmaya çalışıyoruz.
Ya 3 gündür sen biliyorsun abla ben kedi besliyorum, gözünü seveyim desene. Bak o kadar annenin yanına geliyorum, şey yapıyorum, çekmiyorum çekmiyorum seni, çekmiyorum. Bak çığlık atıyordu, ben tam sizin oraya doğru geliyordum, bir baktım ses geliyor çatıdan. Lan nerede bu dedim, burada mı kalmış, bir şey mi olmuş?
3 gündür burada. Biz çıkarmaya çalışıyoruz, çıkmıyor hayvan. Mehdi'de sıçtı. Ondan sonra gitti mutfağa bir
Bak bak nasıl halen korkuyor, gördün mü, nasıl çığlık atıyor. Geliyorum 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 dur.